Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stitch açıyoruz. Uzun zamandır istiyordum. Şimdi burada hangi renk çıkacağını bilmiyorum.
Sürpriz olacak. Bakalım acaba hangisi?
Evet, bu sürpriz.
Benim içimden doğan bu. Bence bu çıkacak.
Benim içimden de doğan bu.
Sen? Hadi bakalım aç.
Bu, bu.
Hadi aç, sabırsızlandım bir an önce.
Hadi ben de sabırsızlandım. Ya hak. Hey.
Şu anda Kırşehir'deyiz. Yeraltı Çarşısı'ndayız.
Evet arkadaşlar, Stitch ve renkli Labubu gördüm ama ben de Labubu olduğu için almadım.
Hadi.
Hangisi çıkacak bilmiyorum. İlk önce siz bakın. Hadi bismillah.
Gözünü kapat. Aç. Açtım. Hadi be. Açma şu an gözünü. Açma, çıkar. Evet. Sizce hangisi? Tut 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 tut.
Açıyorum. Bir.
Aç. Hangisi çıkmış? Elinde ne var? Dondurma mı var? Bakayım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hangisi bir göster?
Evet. Bakayım. Şu. Değil mi?
Evet. Bu.
Ha, o mu?
Ama pipeti yok.
Pipeti mi yok? Uyuyor ama gözüne baksana.
Aa evet. O.
Hayırlı uğurlu olsun. Tutmaya da böyleymiş arkadaşlar.
Evet.
Biz bunu Kırşehir'den aldık. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Makinesine basmayı, like olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.